Batırmışsınız her yeri, şu hale bak.
Sen geleceksin diye dokunmadık. Temizlersin nasılsa. <laughs>
Yok ya, başka sıkıntınız?
Gördün değil mi? Gördün. Dil job gibi job job. Elle işe de gitmiyor. Bu yüzden evde kaldı bu. Bu yüzden başımıza kaldı bu.
Aşk olsun ama.
Vallahi öyle abi. Baksana elle tutulur tarafı yok.
Hadi be usta, hadi be, amma sallandınız ha.
Ay.
Hadi oğlum Sinan, hadi Allah aşkına gidin de kafamızı dinleyelim ya. Bütün gün mahvolduk. Sizin gibi küfeyi devirip röntgencilik yapmadık.
Çemkirme. Acıkırsan ileride büfe var, numarası yazıyor orada.
Tamam iyi, hadi tamam.
Usta uyuma ha.
Şş, tamam ya tamam.
Şş, bak arayıp kontrol edeceğim seni, tamam mı?
Tamam oğlum tamam, gidin artık ya.
Şş, hı, hı, tamam.
Al canım, kolay gelsin.
Teşekkürler, güle güle.
Hadi güle güle. Öf. Aylin, beni iki saat sonra kaldır.
Sağ ol be abi. Centilmenlik mi bu şimdi?
Centilmenlikten bahseden kim kızım? Kıdem bu, kıdem, kıdem. Oh, söndür ışıkları.
İyi uykular.
Sen yemek de mi yapıyorsun?
Evet. Neden şaşırdın ki? Sen yapmıyor musun?
Yo.
Ay o anlamaz zaten Serdar'cığım. İki yumurta kırsın, sanırsın mutfakta düğün yemeği pişmiş.
Hmm. Çok hoşsun vallahi Pınar, sus.
Pınar beni niye gömüyorsun şimdi?
Aman Ali, kıskandım mı Allah aşkına?
Ama annesini kıskanacağım ya.
Abi bende para var ha.
Vallahi mı?
Evet ama size vermem.
Neden Şule ya?
İşte vermem.
Kardeş olacak bir de. Gıcık.
Sensin o.
Melek.
Ben seninle konuşmuyorum.
Kızım bak. Vallahi Tunç'un yüzünden. Zaten çok yorgundum geldiğimde. İki dakika böyle kafayı koydum uyuyakalmışım ya. Tokmak kafaya dedim bak uyandır beni oğlum. Bak yarım saat kestirip uyandır dedim. Yok unutmuş beni.
Hemen Tunç'a at suçu. Koca adamsın ya, yakışıyor mu sana?
Vallahi istemeden oldu diyorum ya. Uzatma artık ya.
Uzatırım. Bütün gece seni bekledim. Bir de merak ettim başına bir şey mi geldi diye.
Hadi ya. Çok merak ettim.
Sırıtma. Hala kızgınım. Bundan sonra bir yere gitmem seninle.
Of, of.
Vay vay vay.
Ali.
Hah? Baba.
Sen laf mı dinliyorsun burada?
Yok baba, çay, çay almıştım. Sana da alayım mı?
İstemez. Günaydın çocuklar.
Günaydın abi.
Sağ olun amirim.
Diğerleri devriyede mi?
E, evet Rıza baba.
İyi. Ha. Odama gel de şu dünkü meseleyi konuşalım.
Peki baba. Ne laf dinliyorsun lan? Ha?
Sırıtma be. Ondan bu kadar kızdım.
Yuh artık ya. Ben burada ne diyorum? Adam ya unutuyor ya uyuyor ya. Şş, alo.
Hmm.
Uyansana ya. Uyan.
Ne, ne oldu?
Beni eve bırak.
Hayda iki dakika içim geçti diye mi ya?
O iki dakikayı çok ararsın sen. Eve bırak beni.
Hmm. Ama çok da meraklıydım sanki ya.
Ne dedin?
Ne dediysem dedim. Yaranamıyoruz anasını satayım.
Meraklı değilsen yaranma zaten ya. Yürü hadi.
Aman her şeye de bir cevap.
Hala köpekle oynuyor.
Ali gel hadi. Yemek yiyeceksin.
Ha şuna bak.
Sadık oğlum.
Aa, isim de koymuş.
Oy oy.
Sadık.
Tasma da almış baksana.
Of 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 of. Şunun güzelliğine bak.
Ali.
Hı.
Ay, hadi canım.
Ya tamam geldim Pınar, geldim.
Hadi devreyi kaçıracaksın.
Bırak oynasın canım. Bak keyif alıyor çocuk. Hadi gel.
Hay Allah'ım ya.
Sadık ben işe gidiyorum tamam mı? Sen uslu uslu otur.
Bir dakika, bir dakika. Bu köpek bizimle mi yaşayacak?
Ben demiştim.
Kalsın baba ya, ne olur kalsın. Ben bakarım bak, her şeyle de ilgilenirim. Eve de sokmam ha. Ne olur kalsın.
Hadi be baba, kırma hevesini ne olur.
Ne haliniz varsa görün ama.
Ay.
Oley be! Sadık.
<laughs>
Ay, hoş geldin oğlum. Pınar çok sağ ol hayatım.
Bir şey değil canım. Sadık, Sadık.
Sadık.
<laughs> Ay tipe bak.
Kadının niyeti bozuk. Bozmuş niyeti.
<laughs> Hadi ya. Ee?
E'si zor attım kendimi evden dışarı. İffetimi zor kurtardım yani.
Ha.
Büyük badire atlatmışsın abi. Ne zor meslek görüyor musun ya? Ya.
Ama usta böyle şeylerde ne hikmetse hep seni buluyor ya.
Arayıp buluyorum sanki ya. Çekiyorum sanki ya.
Var var çekicilik var sende. Çekicilik var.
Abi çekiciyim mi diyorsun yani? He?
Yani.
<laughs>
E hadi sulandırın iyice, sulandırın, sulandırın bakalım. Çıktı yine günlük giyiniz. <laughs> Hadi, hadi.
Vallahi bana bu var ya bir hafta yeter.
İyi aman aman aman.
Abi be. Şş, bak kızmazsan bir şey soracağım.
Ne sor?
Sen şimdi bıraktın gittin kadını ya. Başında kim kaldı?
Ha, bizim Sıtkı'yı diktim nöbete.
Ne diyorsun ya?
Sıtkı
<laughs> Abi Sıtkı saf çocuktur ya. Bırakmasaydın o kadının eline.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ne olacak lan, bir şey olmaz. Vallahi. Ne yapayım oğlum, ben mi gitseydim gümbürtüye ya?
Ama abi, abi olur böyle şey ya. ya.
Olmaz bir şey olmaz, kurtar kendini.
Tipe baksana Allah aşkına.
Zaten
Sıtkı.
Aa, Sıtkı.
Hayırlı sabahlar komiserim. Hüsnü komiserim. Gece nöbet raporu.
Oğlum ne oldu lan sana?
Ayağım kaydı, düştüm komiserim.
Nereye düştün lan? Kimin üstüne düştün?
Ben nöbetteydim komiserim. Sedef Hanım eve davet etti yukarı.
Tamam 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 sus sus. Tamam tamam anlatma anlatma, ben biliyorum o hikayenin devamını.
Abi kurda kuzu emanet edersen olacağı budur işte.
Söyle Suat. Mühim bir şeyse çabuk söyle. Değilse çabuk kapat.
Ay Hüsnü, öyle iyi gidiyor ki kurs. Şimdi teneffüsteyiz. İki ders arasında seni arayayım haber vereyim dedim.
Arama Suat ya. Böyle otoboka arama kızım. Ya ben seni iki kapkaç arasında arıyor muyum? Kontörler boşa gidiyor Suat, kapat.
Öyle deme ama Hüsnü. Nasıl faydalı, nasıl sağlıklı yemek tarifleri öğrendik bir bilsen değil mi teyze?
Buraya.
Yapacağım sana hepsini. Bu akşamdan başlıyoruz teyzemle.
Kapa Suat, kapa kapa. Kapa, toplantıya geçeceğim, işim gücüm var. Çok lazımdı sanki ya.
Abi hayırdır?
Anlattırma Zeynep ya.
Hadi hadi ne olur.
Kız, yedin mi fırçayı Hüsnü'den?
Aman yedim, ne olacak teyze? Yemekleri görünce bak nasıl gevşeyecek o.
Evet hanımlar, buyurun başlıyor dersimiz.
Hii, otur teyze, otur otur.
Oturun.
Yani bu durumda Suat abla bir daha bize su böreği açmayacak mı?
Hmm, görünüşe göre öyle.
Orhan gelsene bir.
Yapma be abi. Suat abla da bozdu kendini.
Şu dosyaların işi tamam.
Entel oldu kızım. Entel oldu Suat ablam. Hadi yürü yürü toplantıya.
Hı. Şu haberin güzelliğine bakın. Haber diye buna derim ben işte.
Neymiş haber?
Gezegenler yaklaşmış. Jüpiter'le Venüs. on üç aydır ilk kez birbirine bu kadar yakın. Einstein teorisi de gerçekleşiyor. Evren genişleyip genleşiyor.
Toslamasınlar da birbirlerine.
Ne diyorsun sen ya?
Sen ne diyorsun asıl ya? Ne oluyor yani gezegenler yaklaşınca?
Dinle. Aşk oluyor canım. Aşk. Herkes için bol bol aşk.
Yapma ya. Vay anasını ha.
Aylin gel bakayım gel. Gel gel.
Eğil eğil.
Ne oluyor ya?
Oo, ateşi var bu kızın usta.
Hayır ateşi falan yok.
sabah, Sabah bu kadar aşk muhabbeti hiç hayra alamet değil.
Bir dakika ya. Bak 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 bak. En şanslı olanlar boğa burçlarıymış. Senin burcun neydi?
Boğa. Boğa.
Hadi ya.
Tabii. Ne oldu?
Yok yani baskı hatası herhalde.
Şşş. Kızım, kızım dur ya, söylesene ya, ne yazmışlar ya?
Abi aşk çocuğu yazmışlar senin için.
Oo, aşk çocuğu.
Mesut abi.
Bilmediğimiz bir şeyler mi var?
Ya, gidin kendinizle oynayın be, Allah Allah.
Aşk.
Ya yok dedim, seyret işte. Ne var yani ya?
Baba biraz yavaş ya. Seyredemiyoruz senin yüzünden.
Oha, tokmak kafa.
Melek abla ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Niye söylemedin oğlum sinemaya geleceğini?
Ne olacak söylesem? Gitme mi diyecektin yani?
Demeyecektim de. Ee, ne bileyim.
Hemen de sen çıkmayacaktın dışarı.
Çıktım. Ne olacak? Sana mı soracağım?
Yavaş biraz, millet rahatsız olacak.
Şşt. Ne?
Ya.
Sessiz biraz.
Allah Allah. Yerim böyle milleti ya.
Şşş.
Bacak kadar tokmak kafa benden hesap soruyor. Şuna bak be.
Mesut kız var yanında.
Ne, ne kızı var?
Hadi size iyi seyirler.
Aa, aa, tamam yapma.
Gel, gel buraya gel gel gel. Gel tokmak kafa.
Tamam yapma, bırak çocuğu. Tamam filmi izle sen. Pardon. Pardon.
Biraz sessiz ama ya.
Ne?
Hmm. Ne o? Elin ayağın, aklın, dilin birbirine dolandı Tuncu görünce. Dolama oldun dolama. <laughs>
<laughs> Gelme üstüme ya. Anlatır durursun artık.
Anlatırım tabii.
Tokmak kafaya bak ya. Hayat ona güzel tabii. Takmış kızı koluna. Aa!
<laughs> Senin yaptığın ne sanki?
Ne dedin sen? Biz ne yapıyormuşuz?
Aman bir şey demedim. Önüne bak.
Ha. Dur lan.